Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir gün, yepyeni bir hafta, yepyeni bir vlogtan hepinize merhaba. Şimdi ben sabah gittim, Alptura'yı okula götürdüm. Ondan sonrasında da ufak bir market alışverişi yapayım dedim. Genellikle sebze ağırlıklı yapacaktım ama <laughs> yine birazcık kapatmış olabilirim. Ee, bu hafta sonu biz gidiyorduk ama bizim gitmemiz biraz daha ötelendiği için mecbur alışveriş yapmam gerekiyordu. Bu konuyla bağımsız. <laughs> Bir tane şinitzel aldım. Artura çok seviyor. Dedim bu akşam Artura'ya şinitzel yanına da pilav yaparım. Pilav ne zamandır yemiyorum. Ee, pilav yaparım diye düşündüm. Sonrasında ne aldım? Bir tane Chocofest aldım. Ben böyle meyveli çikolataları çok seviyorum. Bir de pırasa aldım. Büyük ihtimalle bu akşamın yemeği pırasa olacak. Şurada tezgahta bırakalım hatta. Onu ayarlarız. Sonra ne aldım? Patatesim bitmişti. Bir tane kalmıştı. Patates aldım. Yeşillik aldım. Sonra yeşil biber aldım. Dedim gidene kadar illaki yaparız, kızartırız. En kötü son gece kızartırız, bitiririz diye düşündüm. Milföy hamuru aldım. Hem hafta sonu belki bir alternatif olarak yapabiliriz. Sonra brokoli aldım. Brokoliyi dondurulmuş aldım. Neden dondurulmuş aldım? Çünkü benim gittiğim Migros'ta normalde sebzeler çok taze olur. Ama iki paket brokoli kalmıştı. Ve ee, güzel değildi, böyle sarı sarıydı üstü. O yüzden dedim bir dondurulmuş brokoli deneyebilirim bu akşam ya da yarın e, şey gibi yaparım. Köfte falan yaparsam yarın, yarın yanına garnitür gibi yapabilirim. Mantar aldım. Mantar hoşuma gitti Migros'ta. Sonra salatalık aldım. Sabahları falan yemek için güzel oluyor. Ee, çikolata. Ne var başka? Burada da çikolata. Bunlar da tamam. Mayam bitmişti. Maya aldım. Dedim Artura'ya giderken yolda yemesi için. Çünkü yolumuz biraz uzak biliyorsunuz ki. O yüzden biraz dedim atıştırmalık olsun diye poğaça yoğururum. Hani geceden sabahında da yanımıza alırız diye düşündüm. Bir tane de beyaz çikolata aldım. Bu neyliymiş? Ee, Türk Tatlıları serisi geleneksel Diyarbakır'dan ilhamlı burma kadayıf. İndirimdeydi bu, yirmi dokuz liraydı. Aslında damağın e, krokan, karamel krokanlısını deneyecektim. Ama baktım fiyatı kırk dört yetmiş beşti yanlış hatırlamıyorsam. Ondan sonra dedim yok. Yani <laughs> bence gereksiz diye düşündüm. Hadi şimdi bunları dolaba yerleştirelim. Bir de yoğurdumuz az kalmıştı. O yüzden Yakışıklım. Bakayım sana.
Şapkayı çıkar görsün anne.
Bakayım sana.
Bir şapkayı çıkar da görsün anne. Hadi aa, Ertuğrul'a bak ağlıyor.
Bak ne güzel. Ne güzel zıplıyorlar.
Annesi bak. <laughs> Asker olduk biz.
<laughs> Çok güzel olmuş anne.
Biz asker olduk. Değil mi babacığım? Ver babacığım. Evet, nereye geziyoruz?
Sen yolda çizgi film mi seyrettin?
Evet, senin kahven hazır. Latte macchiato, patlar, pura turuncu kenarı. Tut bakayım. Nereye mi koyalım? Hadi gel bakalım.
Tamam.
Elmalı.
Bu gingerbread.
Tamam. Merhaba arkadaşlar. Bu şampuanı, saç bakım kremiydi. Şöyle bir hediye kutusu verdiler. yedi yüz liraya geçtiği için. Hmm, bakalım içinde ne varmış. Neymiş? Bu bir duş jeli. Netliyor musun? Netlemedi. Bu da neymiş? Bir tane küçük boy el kremi olarak verdi. Ee, şöyle bir maskara verdi hediye olarak. Hemen açıp deneyelim. Deneyelim derken zaten maskara var da yapısını merak ettim. Şöyle. Çok güzel gözüküyor. Yarın mutlaka deneyeceğim. Sonra bunlar da cilt bakım kremleri olduğunu söyledi. Bu da serum olarak tester verdiler. Ee, Yves Rocher alışverişimiz bu kadardı. Şimdi bunları kutusuna geri koyalım. Hemen arkaya kaldıralım. French press'im kırılmıştı. Bu yanılmıyorsam yüzde elli indirimdeydi. O kadar büyük kutusu olduğuna bakmayın. Çok da büyük değildi ama nedense her şeyi böyle devasa kutulara koymuşlar. Şimdi hemen açalım. Şöyle.
Bir Karaca'dan. Benimki şu kuk kısmı kopmuştu, dökerken çok zorlanıyordum. O yüzden ihtiyacım vardı. üç yüz elli liradan yüzde elli indirimle yüz yetmiş altıya mı ne almış olduk? Çok uyguna geldi yani. Bence çok iyi. Bunlar hemen yıkanacak. Şimdi bunu aldık. Bu ne tahmin edin? Bu Alptuğ'un sus payı. Yani ne demek istiyorum? Alptuğ'a eve gidelim, eve gidelim, eve gidelim diye ağlarken kupaları gösterdik. Kupalardan da da rakun olanı beğendi. Bu kupa Alptuğ'un bununla ne yapacak inanın hiçbir fikrim yok. Ama çok güzelmiş. O evde olmadığında bu kupa benimdir arkadaşlar. Bu da yıkanacak. Ne aldık başka? Bir de son olarak bunları aldık. Bunlar da Penti'den. Alptuğ'un bu hafta cuma günü ne var? Ee, pijama partisi var. Bir alana bir bedavaydı. O yüzden biz de onun yanında Alptuğ'a yine çorap aldık. Sadece şeye dikkat edin. Penti'ye gidecek olanlar varsa kırmızı etiketli ürünlerde üstte yazan fiyatınız geçer. Yani bu altmış lira yazıyor ama altmış liralık bir ürünle eşleşmiyor. Yani yüz liralık bir ürün alırsanız yanında daha mantıklı olacaktır. Bu şekilde söyleyebilirim. Alışverişimiz bu kadardı. Toyshop'tan alışveriş yaptık ama Toyshop kutuları tabii ki Alptuğ'da. Ne aldık? Alptuğ'a oyun hamuru seti aldık. Ondan sonra yeğenim var. Çanakkale'ye gideceğimiz için ona ufak bir hediye aldık. Bu kadar. Kendinize iyi bakın. Şimdi bunları yavaş yavaş yıkayalım.